Erkekliğin.
Elmas. Bak kaç defa söyledim şirkette şöyle şeyler yapma, aç şu kapıyı. Elmas, yapma diyorum bak, geriliyorum.
Aşkım çok sinirlisin ama. O cadı karın mı canını sıktı diyeceğim ama... bu sefer Yiğit Bey bozuksun galiba. Kıyamam ya. Nasıl vurdu geçen gün sana öyle? İçim bitti vallahi. Cahit, ben o adamların başa bela olacağını biliyordum.
Bu kadarını tahmin etmedim. Yani ucunun yeğenime dokunacağını bilseydim. Ama tövbe. Bir daha tövbe, kumar falan yok.
Aşkım sen niye kumarın olduğunu bana söylemiyorsun? Ben yardım ederdim sana. Bana söylemediğin başka bir şey yok değil mi? Mesela dün geceyle ilgili. Yiğit Bey öyle kendi kendine falan vurulmadı biliyorum ben.
Elmas ne diyorsun sen?
Hastanede konuştuklarınızı duydum Cahit. Söylesene kim vurdu Yiğit Bey'i?
Saçma saçma konuşma Allah aşkına.
Ay, yoksa Sinan Bey mi? Ay işi silah çekmeye kadar getirdi mi o?
Elmas, sen iyi değilsin Elmas.
Söylesene Cahit. Bak sen söylemezsen Nur'dan öğrenirim. Ay yandın, yandın.
Bırak şimdi çayı falan. Saçma saçma konuşma yeter.
Saçma mı? Nur kan içindeydi dün. Silah patladığında yanındaymış belli. Dili tutulmuştu kızın. Kim vurdu görmüş demek ki.
Sen iyi değilsin Elmas. Gerçekten iyi değilsin sen.
Merak ediyorum Cahit. Ya Yiğit Bey kendi evinde kendi silahıyla vuruluyor. Belli işte o evden biri vurdu onu. Allah korusun. Ya ona bir şey olsaydı ben ne yapardım? Ne yapardık biz?
Ne güzel söyledin Elmas ya. Gerçekten soruyorum sana. Yiğit'e bir şey olsaydı ne yapardın?
Ay Cahit Allah aşkına saçma sapan. Hastanede konuştuklarınızı duydum diye.
Ben her dakika duyuyorum Elmas. Her dakika görüyorum Yiğit'e nasıl baktığını. Hatta elimi tutarken bile o...
Kıskandın mı sen? Hı? Kıskandın mı gerçekten? Gel, gel otur.
Elmas.
Gel otur. Çok aptalsın sen. Çok aptalsın. Gerçekten kıskandın mı? Hı?
Elmas.
Tamam, söylesene neyinim ben senin? Neyinim? Hı?
Erkekliğin mi tuttu Cahit Efendi?
Erkeğimsin.
Olmayan erkekliğin.
Erkeğim.
Ya adam gibi davranmayı beceremiyor ki. Abicim ben ne yapabilirim? Ya ben işte soyadına aldandım, evlendim. Ne bileyim ben böyle teyzesinin kardeşinin eline bakacağımızı. Hayır canım, vermiyor değil, veriyor. Aman bir para vermeye yarıyor zaten, o da yarım yamalak. Hayır abicim, hayır. O öyle avans mavans alamaz. Ay o kardeşinden maaşını alacak da bilmem ne de. Yok abi ya, korkak o, gidip kardeşine de bir şey söyleyemez. Ya ama abi sen de hep bana yükleniyorsun ya. Alo. Allah'ım al şu canımı da kurtulayım inşallah ya Rabbi.
Nazan, bakıyorum abin yine yakana yapışmış. Ne kadar istiyor? Geçen seferki gibi mi? Kredi borcunu ödemek için. 10 bin, 20 bin ne istiyor?
Aytül Hanım.
Hayır, ne kadar istiyorsa ben hemen bugün vereceğim onu.
Dövdünüz sövdünüz yetmedi, şimdi de dalga geçmeye mi geldiniz?
Nazan, sen bugün beni o kızdan kurtaracaksın. Ben de abinin istediği parayı sana vereceğim. Hı?
Teşekkürler. Siz gelmiyor musunuz?
Kaleye mi? Hiç sanmıyorum.
Kale?
Yiğit Kozan'ın kibir kalesi.
Kaleyi mi sevmiyorsunuz, onu mu? Özür dilerim. Birden öyle sordum.
Birden öyle derin sorular soracaksan şu sizi bizi kaldırsak mı aradan?
Sen desem cevap verecek misin?
Kuzenini görüp çıkacaksan hemen bekleyebilirim seni, buralardayım.
Yok. Benim işim biraz uzun sürer. Ama teşekkürler. Görüşürüz.
Dur. Sanırım ikisinden de hoşlanmıyorum.
Elmas Hanım'a gelmiştim.
Gel.
Yiğit Bey, toplantı hazır, sizi bekliyoruz.
Cahit Bey orada mı?
Görmedim efendim.
Tamam, geliyorum. Elmas,
Hı.
beni seviyor musun? Ama gerçekten seviyor musun?
Cahit. İçeride misin? Kapı kilitli.
Duymuyor musun? Bir şey söylesene. Gönder.
Geliyorum Yiğit.
Bir sorun mu var?
Tamam Yiğit. Bir şey yok. Geliyorum şimdi.
Kahretsin. İki düğmeyi ilikleyemedin ya. İlikle. Hadi.
Nur. Hoş geldin.
Merhaba Yiğit. Seninle konuşmamız lazım.
Tamam.
Nur, geleceğini söylememiştin. Ha, ben Cahit Bey'e haber verdim. Toplantı başlamak üzereymiş. Yiğit Bey sizi bekliyorlar.
Gidelim o zaman. Zaten çok uzun sürmez, hemen çıkarım.
Gel, toplantı bitene kadar sana bir kahve ısmarlayayım. Gel.
Oturun lütfen. Oturun, oturun, oturun.
Herkesin kıyıda köşede kirli çamaşırları vardır. O yılanın kirli çamaşırlarını istiyorum. Hepsi bir bir ortalığa saçılacak. Buradan öyle bir çekip gidecek ki kimse arkasından ağlamayacak.
Ben nereden bulayım elin kızının kirini pasını Aytül Hanım? Tanımam etmem.
Sen tanımazsın. Ama tanıyan eden var elbet. Burnumuzun dibinde tanıyan eden var Nazan.
Tayyar Efendi.
Burası mı?
Burası, burası. Ya ne kadar çok trafik vardı. Bir tane motor almak lazım vallahi.
Olur. Ben motor ehliyeti alırım. Yani sizi bırakmak için.
Neredesin be yavrum ya?
Biz trafik yüzünden biraz geç kaldık da.
Ne o? Şoför mü yaptın?
Emin'cim sen gidebilirsin. Bak burada ileride otobüs durağı. Sağ ol getirdiğin için.
Peki.
Ya Kahya'nın oğlunun yanında niye sırnaşıyorsun? Gidecek abime söyleyecek, göreceksin gününü.
Ay, ne iyi ettin de geldin vallahi, bana da mola oldu. Ha kabus gibi bir geceydi, o kadar uykum var ki çalışasım yok. Sen de atlatamamışsın dün geceyi.
Yok. Uykusuzluk işte.
Çok fenaydın, çok. İyi ki annem seni öyle kan içinde görmedi. Gerçekten anlatmayacak mısın? İlk sen buldun Yiğit Bey'i. Ne oldu?
Oldu işte bir şeyler.
İlk yardım biliyor musun sen?
Yo.
Ne bileyim ben. Öyle üstün başın kan olunca ben de dedim ki müdahale herhalde.
Yok ben...
Sen bir şeyler biliyorsun değil mi Nur?
Ne? Neyle ilgili?
Dün geceyle ilgili. Vallahi ben Yiğit Bey'in kendi kendine vurduğuna hiç inanmıyorum.
Elmas. Bence sen...
Ne yapacaksın kızım? Bak şans. Biraz daha önce yetişseymişsin, görecek misin kim vurdu? Vallahi bu aralar hiç